Herkese merhabalar. Instagram'da bana gelen mesajlar o kadar fazla oldu ki Avrupa'daki marketlerde raflar boş mu, işte marketler boş mu ya da fiyatlar çok mu yüksek şeklinde ben de bir video hazırlamak istedim. Yalnız buralarda çok hoşlanmadıkları bir şey bu çekimler, yasak dediler. Çekimim yarım kaldı. Ben de çekebildiğim kadarını sizle paylaşıyorum. Hayır, Avrupa'da marketler boş değil, raflar da boş değil. Benim çekimimde bazı boş yerler var. O da akşam saatlerinde gittiğim için, her şey taze olarak satıldığı için, buna önem verdikleri için bazı yerlerde boşluk var. Ama bu anlatıldığı şekilde rafın boş olduğu anlamına gelmiyor. Sabahları her yer tamamen dolduruluyor. Her şey gayet iyi. Halkın alım gücü gayet yüksek. Koronadan dolayı tabii enflasyonda biraz artış oldu. Bazı şeylere ufak çapta zam yapıldı ama ufak çapta, asla halkı zora sokacak şekilde değil. Burada halk önemseniyor, halkın alım gücü önemseniyor, halk da kendisini önemsiyor. Demokratik hakkını kullanır. Eğer gerçekten rakamlar çok yüksek olursa ve geçinemeyecek durumda olurlarsa halk öyle sessiz sedasız kalmaz. Protesto eden hiç kimseyi de vatan haini ilan etmezler. Çünkü demokrasi var, demokratik hakları var. Yani asla anlatıldığı gibi değil, her şey gayet güzel.